Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey göstereceğim. Şu konum nasıl getirilir? Minecraft sürüm fark etmeksizin şuradaki işarete basıyoruz. Ayarlar. Oyun. Buradan aşağı indiğimizde koordinatları göster var. Onu açıyorsunuz. Ondan sonra oyuna devam ediyorsunuz. 606 65 161. Bizim şu an bulunduğumuz koordinat. Biz mesela şuraya kadar TNT yapmak istiyoruz. Ya da şuraya kadar fark etmeksizin. Şuraya geldik ya arkadaşlar mesela. 616 64 151. Bunu da şuradan mesajlaşma kısmına yazıyoruz. Ama önce şu işareti koyup fil yazmamız gerekiyor. Sonra sayıları yazıyoruz. 606. Şu her yere bir boşluk bırakmanız gerekiyor. Yoksa olmayabiliyor. 65 161 161. Bir iki tane boşluk bırakıyorsunuz. 616 64 151. Yazdığınızda şuraya TNT yazıyorsunuz. Basıyorsunuz. Bastınız. 242 blok dolduruldu. Bir dakika, ben neredeyim? Ha. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir şeyler yaptı oyunumuz. Görüşürüz. Basit yani.